Fermanteciyi açıyoruz falan. Herkese sağlık sağlayacağız falan. Girişimci olarak ikimiz... Aa dizi ismi. Benim Enes. Aklım. <laughs> Salak. Ya biz değil mi? Kısa yapayım mı? <laughs> Kameraya girip kafa atayım mı? Çok eee de denmez bu kadar.
Merhabalar dilenmez ama.
Kussaydım daha iyi.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
<laughs> Evet, aynen öyle.
Bak kaçış yok.
Merhaba sayın izleyiciler ne demek ya?
Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa. Uçak kaldıracağım şimdi. Ne yapıyorsunuz la falan diye yürüyorum.
Aynen öyle gibi.
Merhaba sayın izleyiciler. Bugün Fermanteci firmamızın YouTube kanalının ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sayın sevgili biricik ortağım, <laughs> sayın sevgili biricik ortağım e, Duygu ile birlikte sizlere firmamızın kuruluş aşamalarını anlatacağız.
Sayın sevgili.
Firmamızın izlemiş olduğu yollar, firmamızın kat ettiği yollar daha doğrusu, bu yollar içerisindeki planlarımız, projelerimiz, üretimlerimiz ve ürün hakkındaki daha ayrıntılı bilgilerimizi de ilerleyen bölümlerde sizlerle paylaşacağız. Burada çok değerli konuklarımız olacak. Hem sektörümüzde hem sektör dışında, hem sizlere yararlı olabilecek, hem startupçılara yararlı olabilecek, hem sağlıklı beslenmeye konusunda yardımcı olabilecek birçok değerli konuk e, ağırlamayı planlıyoruz. Kanalımızın ilk bölümüne müsaadenizle başlıyoruz.
Evet, herkese merhabalar. Süreci şöyle anlatabilirim, hikayemizi daha doğrusu. Ee, benim çok uzun süre boyunca e, uyku düzensizliklerim, enerji problemim, hep halsiz kalkıyordum. iki üç farklı işim var. Bu işlerden dolayı yorgunum, çoluk çocuk derken süreçte kendime bir şey aramaya başladım ve zaten hayatım boyunca da sağlıklı beslenme, düzenli egzersiz yapma gibi bir yaşam tarzına da sahip olduğum için doğal bir şeyler araştırdım ve bunun içerisinde kombuça çayıyla tanıştım. Arkasından bir arkadaşımın desteğiyle birlikte kombuça mayasına, mantarına sahip oldum ve evde kendim bu çayı üretmeye, kendim için yapmaya başladım. Ve düzenli kullandıktan sonra iki üç ay içerisinde gerçekten kendimde değişim gördüm. Cildimin aydınlanmasından tutun, işte enerjik olmama kadar bir sürü faydasını gördüm. Yani internette bulabileceğiniz bütün faydaları yaşadım diyebilirim. Arkasından tabii bu maya mantar kendi kendine çoğalan, üreyen bir şey. Alttan böyle yavrularını doğurma, doğurmaya başladıktan sonra bizim ev böyle e, eşimin gömleklerinin altı kombuça kavanozlarıyla dolmaya başladı. Bu sırada tabii hani bu çayı sadece tek başıma ben kullanmadım. Mert kullandı. Onunla birlikte e, ciddi bir kilo verdi altı ay içerisinde. Tabii ki de düzenli beslenme sporunu yaptı.
Onun altını çizersek yirmi üç kilo verdim.
yirmi üç kilo, evet, onu özellikle.
Orada yirmi üç kilo verdiğim için.
<laughs> İşte reflüsü olan bir arkadaşım vardı, antibiyotiksiz yaşayamıyordu. Ee, o on dördüncü günde antibiyotiği bıraktı ve ciddi bir fayda gördü. Gibi gibi anlatamayacağım. Çevreme o sıralar e, Hayır için verdiğim, e, şeyden ciddi de geri dönüşler aldık ve bunun üzerine zaten, e, kafası sürekli girişimciliğe ve yeni projelere çalışan, sürekli onu yapalım, buna girelim, bak bu sektörde açık var, bunu yapma, bunu biri yapsa çok iyi olur kafasında olan Mert, e, bana bu çayla ilgili hadi gel biz bununla ilgili bir şeyler yapalım demeye başladı. İkna süreci oldu. E, çünkü ben gerçekten çok fazla, e, onu da yapalım, onu da yapalım değil. Ama faydasını gördüğüm için de yararlı da olmak istiyorum insanlara. E, Mert'in bu konudaki, e, öngörülerine de çok güveniyorum. Dolayısıyla bu süreç başladı.
Çok da iyi oldu bence. Çünkü yani e, bizim kombucha çayıyla ilgili yola çıkışımız ya hani girişimci bir ruh içerisinde yaklaşmış olsak da e, abi çay, içinde bir çay varmış, ölümsüzlükmüş, o bu şeklinde değil.
Evet, çok iyi oldu hakikaten.
Biz öncelikle başta kendimiz, Duygu'nun da bahsettiği gibi başta kendimiz, sonra da çevremize e, yapmış olduğumuz yararı gördükçe bu işe bir benimseme içerisine girdik. Tabii ki de ürün Türkiye'de daha çok yeni giren bir ürün. E, Türkiye'de beslenme alışkanlıkları olarak çok alışkın olunmayan bir ürün ve e, işin en büyük dezavantajlarından bir tanesi de bu tarz ürünlere karşı yaşanılan bir güven eksikliğinin zorluklarını yaşayacağımızı bildiğimiz bir yola girdik. Bir startup'ız öncelikle. Biz iki genç girişimciyiz. Bir kadın, bir erkek. Çok eğlenceli bir yolculuğumuz başladı diyebiliriz. Ee, neden eğlenceli bir yolculuğumuz başladı diyeceğiz? Çünkü biz çok eğleniyoruz.
<laughs>
Yani <laughs>
Gerçekten eğleniyoruz ama yani.
yani biz bazen böyle yani çok iş yeri gibi durmadığımız çok olabiliyor <laughs> dışarıdan.
<laughs>
İnsanların şimdi e, atölyemizden dışarıdan gelip insanlar ya siz burada ne iş yapıyorsunuz modunda yaklaştıkları.
Evet, aynen, aynen öyle. Evet, aynen, aynen.
Yani çünkü niye? Bizim bir üretim bölümümüz var arkada izole bir şekilde. Ee, onun ön kısmı bizim samimiyetimizi sergileyen. Çünkü e, start-up dediğimiz olay bence artık toplumda insanların zevk aldığı işi yapmasıyla alakalı olan bir şey. Çünkü eğer zevk aldığınız işi yapıyorsanız zaten sonra para kazanıyorsunuz. Ee, bizim bir balkonumuz var. Ee, dış sesimizle birlikte yapmış olduğumuz beyin fırtınasıyla oluşmuş bir firma. Hatta ismini bile açıkça söyleyeyim. Direkt Fermanteci olarak ortaya attığımız. Çünkü bu basiclikteyiz.
Hı.
Bu kadar sade, sadece kendi içerisinde net bir şekilde karman çorman bir şeylere girmeden
Ya evet, yani bu marka gerçekten isminde bile çok şey yapılmadı. Hani, e, bizim yaptığımız şey bu. Bunu da en iyi anlatan bu olabilir. Hani yok işte yabancı isim olsun, yok bilmem ne olsun. E, <laughs> evet.
fermanteciyiz ya, ferment. Bir de biz kombuçacı değiliz. Biz fermanteciyiz. Bu yüzden de mesela insanlara firma adımız Fermanteci dediğimiz zaman
Güzel isim. <laughs> Evet, aynen.
Çok iyiymiş ya. Hani herkes de böyle bir şey oluyor. İnsanlar da bu markamızı çok beğendiler ve çok güzel yorumlar aldık ve markamızı belirledikten sonra topu direkt Duygu'ya yönlendirdik. Yani burada da direkt Duygu'ya yönlendireceğim çünkü o kısma direkt kendi şirket oluşumumuzdaki kısımda görevi de bu.
Evet. Aynen. Ya bunu işte o dediği balkonda konuştuk. İşte ya tamam hadi.
Binlerce halk falan. Fermanteciyi açıyoruz falan.
<laughs>
Herkese sağlık sağlatacağız falan.
Böyle bir e, konuşmanın ardından hadi dedim tamam yani ben kendi özel Instagram hesabımdan ben böyle bir şey yapıyorum diye yayınlayayım e, dedim ve arkasından akşam üzeri gibi ben ilk siparişimi aldım. Yani bayağı parasını alacağım, işte fiyat verdiğim, şişe adedini falan söylediği bir sipariş aldım. Ve zaten asıl mesleğim reklamcılık. E, ajansa koştum, bir logo tasarımı yaptım. Ee, arkasından etiket, şişe al, şişeleme, etiketi üzerine e, bağlama. Tabii daha böyle şeyler, şişeli böyle etiketleme falan yok.
Şuna baksanıza.
Kesiyorum elimle falan böyle yani.
<laughs> Ya ne gerek?
Kraft iple bağlıyorum falan. Ve süreç ondan sonra başladı. Yani markamızın aslında doğuş hikayesi tamamen biz bize, tamamen keyif içerisinde, tamamen bize faydası var, hadi başlayalım mı başlayalım olarak doğdu. Ee, umarım sonraki videolarda, içeriklerde size faydalı olabilecek bilgileri buradan gene alıyor olursunuz. Ama e, hikayemiz böyle başladı. İnşallah birlikte çok daha güzel yıllar, çok daha güzel videolar çekiyor olacağız. Öpüyorum sizlere. Hani yeter çünkü.
Duygu çok bir şey yapmadı. O anlatıyor ya hikaye.
<laughs>
<laughs> Hep aynı.
Bunu Instagram'a koyarım. <laughs> Kesip kesip böyle.
Ha, anlatıyor.
Bence gayet oldu işte.
Ee,